Merhabalar efendim. Eee, bugün cloze test sorusuyla karşınızdayız. Daha doğrusu cloze test sorularıyla karşınızdayız. Normalde sınavda cloze test beşer sorudan iki şekilde, yani iki tane beşer, yani totalde on sorudan oluşuyor. Bir paragraf veriliyor. İçerisinde beş tane boşluk veriliyor ve e, bu boşluklara gelecek kelimeleri e, seçmeniz gerekiyor. Bu şekilde iki soru var. Yani totalde on sorudan oluşuyor cloze test bölümü. Tabii ben bunun biraz kısaltılmış versiyonunu yaptım. Çok uzun sürmesin diye video. E, onu çözeceğiz. E, biliyorsunuz videolarda ben sadece soruları anlatmıyorum. Sorular içerisinde e, belli başlı önemli gördüğüm yerleri de anlatmaya çalışıyorum. E, o yüzden biraz uzun olabiliyor. Yani bir soru çözümü on dakika olur mu hocam demeyin. Orada aslında ben birçok şeyi de anlatıyorum. Evet, sorumuza gelelim. Immunodeficiency. Deficiency eksiklik demek. Eksiklik. Yani immuno da e, bağışıklık sistemi demek. Bağışıklık eksikliği, yani bağışıklık az azlığı gibi çevirebiliriz. Occurs or meydana gelir when the immune system is less active than normal. Yani normalden, değil mi? Bakın, normalden daha az aktif olduğunda meydana gelir. Ne? Immune system, yani bağışıklık sistemi normalden daha az aktif olduğunda ne meydana geliyor? E, bağışıklık sistemi eksikliği, düşüklüğü, azlığı meydana geliyor. Resulting in recurring and life-threatening infections. Bu da neyle sonuçlanıyormuş? Tekrarlayan, recur tekrarlamak demek. Tekrarlayan life-threatening, yani hayatı tehdit eden enfeksiyonlara yol açabiliyormuş. Yol açıyor diyor. In humans, insanlarda immunodeficiency can, evet geldi ilk boşluğumuza. İlk boşluk derken aslında ilk iki boşluğumuza diyelim. Çünkü burada bir boşluğumuz var, burada da bir boşluğumuz var. Ve buraya gelecek yapıları arıyoruz. Ee, aşağıda neither'lar, either'lar, the same, other, blah blah bir şeyler var. Be result of a genetical, genetic disease, acquired conditions, yani sonucu olabilir diyor. Olabilir. Bakın can var. Can be, olabilir. Neyin sonucu olabilir diyor. Bu immunodeficiency, yani bağışıklık sistemi eksikliği. E, genetik bir hastalığın ya da edinilmiş bir durumun, bir hastalığın, condition hastalık anlamı da var. E, genetik bir hastalığın ya da edinilmiş bir hastalığın sonucu olabilir diyor. The use of immunosuppressive medication. Suppressive baskılayıcı demek. Ee, bağışıklık baskılayıcı medication, yani e, ilaç. Bağışıklık baskılayıcı ilaçların sonucu olabilir diyor. Şimdi buraya neither nor'u koyarsak şöyle bir anlam çıkıyor. Ne, neither nor'u şurada yazayım. Ne, ne anlamında. Either or'u da yazayım.
Cümle olumluysa ya ya, cümle olumsuzsa ne ne. Bir kere cümlemiz burada olumlu. Can. Dolayısıyla bu değil. Yani ne ne anlamında değil. Ne anlamda o zaman? Ya ya anlamında. Yani ya öyle ya böyle. Ki cevap bu gibi gözüküyor. Çünkü neither nor anlamı ne ne, yani ne o ne de o anlamında. Burada cümle olumlu olacak tabii ki. Olumsuz cümlelerle neither nor'u kullanamıyoruz maalesef. Şimdi koyalım yerine either or'u. İnsanlarda bu e, bağışıklık azlığı, bağışıklık eksikliği, e, genetik bir hastalığın, işte edinilmiş bir e, hastalığın ya onların ya da işte e, bağışıklık bastıran medikasyonların yani ilaçların sonucudur. Yani ya onun sonucudur ya da onun sonucudur gibi bir anlam çıkıyor. Şimdilik dursun. Devamına bakalım. Devamında aslında belli olacak. In contrast, yani aksine, zıt olarak. Autoimmunity, yani autoimmune, auto, e, yani o nasıl çevriliyor? Autoimmune diye çevriliyor valla. Nasıl çevriliyor bilemiyorum. Autoimmune yani e, bir, birazdan zaten ne olduğunu anlatacak. Results from, yani immunodeficiency var bir yandan, bir de autoimmunity var. Yani iki tane farklı şey var. In contrast'la bunları anlatıyor. Results from a hyperactive immune system. Ha. Autoimmunity neyden kaynaklanıyormuş? Hyperactive immune system, yani hiperaktif. Yani aktiften de çok. Immunodeficiency neyden kaynaklanıyordu? Less active'den, değil mi bakın? Ee, autoimmunity neyden kaynaklanıyor? Hyperactive, yani hiperaktif, yani aşırı aktif bir sistemden kaynaklanıyor. Bunlar birbirinin zıttıymış. Yani birinde az aktif, birinde ise çok fazla aktif. Bundan kaynaklanıyor diyor. Hmm. Burada kaynakları söylüyor değil mi bakın? E yukarıda da kaynağı söylüyor. Bakın result, result değil mi? Yani kaynakları söylüyor bakın her ikisinde de. Değil mi? O zaman either or cevabı en doğru cevap olacaktır. Yani ya ondan ya ondan kaynaklanır. Değil mi? Şimdi the same as olur mu? Olmaz. The same as'de bir benzerlik kuru, kurur, kurarız. Burada bir benzerlik durumu var. Sıralıyor yani. Şundan, şundan ya da şundan kaynaklanır diyor. Yani sıralıyor. Ya X'ten ya Y'den ya da Z'den kaynaklanır diyor. Burada bir sıralama var. Other than'de de bir karşılaştırma olması lazım. Yani X ve Y'den ziyade Z'den kaynaklanıyordur gibi bir şey çıkarmamız lazım. <clears throat> Fakat böyle bir durum da yok. The more, the more, yani ne kadar şöyle o kadar böyle gibi bir anlam. Burada da anlamsal olarak tam oturmuyor. Neither nor zaten olmaz demiştik. Çünkü ne ne anlamı, yani ondan da kaynaklanmıyor, bundan da kaynaklanmıyor dersek eğer neyden kaynaklandığını söylememiz gerekir değil mi? Burada neither nor'u oynayabilirsiniz. E, fakat şu in contrast, yani devamındaki bölüm De autoimmunity'yi tanımladığı için, başka bir konuya geçtiği için artık e, neither nor'u yapamayız. Her ne kadar yapısal olarak uysa da anlamsal olarak uymuyor. Çünkü neither nor'u koyduğumuzda ne ondan kaynaklanır ne de bundan kaynaklanır gibi bir anlam çıkıyor. E, dolayısıyla da saçma oluyor. Değil mi? Çünkü ondan kaynaklanmıyor, bundan kaynaklanmıyor. Peki neyden kaynaklanıyor? Onu söylememiz lazım. Şimdi bazı arkadaşlar şu in contrast autoimmunity'yi görmezse eğer sanki şundan ya da bundan kaynaklanmıyor, hiperaktiften kaynaklanıyor gibi düşünebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Ama aksine immunodeficiency, kısaca yazayım. Neyden kaynaklanıyor? Less active. Diğer yanda autoimmune hyperactive. Bunlar iki tane farklı e, hastalık diyelim. İki tane farklı condition yani durum diyelim. E, ikisi de farklı şeylerden kaynaklanıyor. Tamam? Ya ilk cevabımızı either or, yani ya şundan kaynaklanıyor, yani ya X'ten ya Y'den ya da Z'den. Şimdi birçok hoca şöyle anlatır. Either or'da iki tane şey olacak. Hayır, üç, dört, beş, altı şekilde de olabilir. Ama bunu iki şekilde göstermeniz lazım. Yani sıralamanız lazım. Bu, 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 en son şu şeklinde de kullanabiliyoruz. Yani listeleme yapabiliyoruz bu şekilde either or'da. Ya da neither nor'da da yapabilirsiniz aynı şeyi. Yani illa iki tane şey olacak diye bir şey yok. Buna takılmayın, tamam mı? Çünkü burada diyeceksiniz ki şimdi bazı arkadaşlar diyebilir. E hocam şimdi bakıyorum ben burada sayıyorum. Either or, neither nor'u düşünüyorum mesela. Gene, genetic disease bir. Acquired conditions iki. E, the use of immunosuppressive medication üç. E üç tane oldu, either or nasıl oluyor derseniz oluyor. Oluyor. Yani şöyle yaparsanız listeyi X, Y, bilmem ne bilmem ne ve Z şeklinde oluşturursanız listenizi, yani şunu bir sayıyorlar, bunu da iki sayıyorlar. Yani böyle bir kümeleme de yapabiliyoruz İngilizce'de. Yani either or'la ilgili konuşuyorum tabii ki. Ya da neither nor'la ilgili konuşuyorum. Bu şekilde yapabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şimdi gelelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuz aslında çok basit bir soru. Ee, ama çok denk gelinmeyen bir soru. O yüzden ben özellikle bunu yazmak istedim açıkçası. Şimdi ne diyorduk? <coughs> Pardon. Autoimmunity results from a hyperactive immune system. Yani ne demiştik? Autoimmune hastalığı ya da durumu neyden kaynaklanıyor? Hyperactive immune system. Yani aşırı aktif. Hyperactive aşırı demek. Yani aşırı aktif bir e, bağışıklık sisteminden kaynaklanıyor. Ki bu sistem bu sistem ne yapıyormuş arkadaşlar? Bakın şurada. Attacking normal tissues. Normal dokulara, doku demek bu tissue.
Normal dokulara zarar veriyor. Yani o aşırı aktif, öyle aktif ki normal dokulara zarar veriyor. They were. Şu were'ı yakalarsanız bu soruyu çözmeniz yaklaşık yarım saniye sürecektir. Neden? Şimdi bütün metne bakın. Hepsi present tense değil mi? Occurs, efendime söyleyeyim result in, ondan sonra e, results from gibi. Çünkü genel bir şeyden bahsediyor. Genel hastalık durumlarından bahsediyor. Şöyle olursa böyle olur, böyle olursa böyle olur. İşte şu şundan kaynaklanır gibi. Peki bu were'ün işi ne? Bu were'ün işi arkadaşlar olayı unreal yapmak. Unreal neydi? If clause'lardan hatırlarsınız. Mış gibi anlamı değil mi? Mış gibi, miş gibi anlamında biliyorsunuz biz normal tense'i alıyorduk. Bir kere past yapıyorduk. Neden yapıyorduk bunu? Hemen örnek yazalım. Mesela ne diyorduk arkadaşlar? If I were you diyorduk değil mi? Hatırlıyor musunuz? If I were you. Bu were'ın anlamı neydi aslında? Diyorduk ki burada ben senin yerinde olsaydım. Değilim. Normalde senin yerinde olamam. Ama olsaydım. Yani unreal bir durum var. Gerçek dışı bir durum var. Burada da gerçek dışı bir durum var. They were foreign organisms. Yani normal dokulara cevabımız as if olacak direkt. Neden as if olacak? Çünkü as if'in anlamı mış gibi demek. Zararlı organizmalarmış gibi saldırıyor. Bakın saldırıyor. Neye saldırıyor? Normal dokulara. As if they were foreign organism. Organisms. Yani onlar, normal dokular sanki zararlıymış gibi saldırıyor. Halbuki zararlı değil. Ama öyleymiş gibi saldırıyor. İşte bu mış gibi miş gibi anlamında arkadaşlar unreal dediğimiz olay gerçekleşiyor. Unreal ne demek? Tekrar söyleyeyim. Unreal gerçek olmayan ama öyle olduğunu farz ettiğimiz durumlarda kullanılır. Ve unreal yapmak için İngilizce'de normal tense'imizi, normal yapıyı bir kere past yapıyoruz. Yani bu normalde are olması gerekir. Çünkü bütün parça biliyorsunuz present tense. Bunun are olması gerekir. Ama unreal mış gibi anlamını vermek için ne yapıyoruz? Bir kere past yapıyoruz. Are'ın bir kere past hali nedir? O da were'dür. Dolayısıyla hiç diğerlerine bakmıyorum bile. Tabi such as örnek verirken kullanılır. Only if yalnız şöyle olduğunda gibi kullanılır. Just as yine örnek verirken gibi anlamında kullanılır. Tıpkı anlamındadır. As well as yanı sıra demektir. Bunlar anlamsal olarak belki oturtabilirsiniz ama yapısal olarak direkt as if olacak. As if'in bir de bir arkadaşı var. Onu da şuraya yazayım hemen e, uygun bir yere. Şöyle. Aynı anlama gelir bunlar. Aynı kullanımdadırlar. Zaten hatırlarsınız bunların ikisini aynı öğretirler. As though. Yani as if ve as though mış gibi, mış gibi anlamında olacaktır. Evet, bayağı yine konuştuk. Ee, hem gramer anlattık birazcık hafif böyle dokundurduk. Ee, cevaplarımız bunlar olacak arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.